Doğacığım bugün hava kapalı. Değil mi? Baktın mı dışarıya?
Kalmış ya. Kapalı.
Kapalı bulutlar var değil mi? Bugün nasıl dışarı çıkacağız acaba? Yağmur da yağabilir belki.
Ben çekeceğim seni.
Al bakalım.
Ben buradan mı başlıyorum?
Şu an basılı zaten. Tekrar basmana gerek yok. Bana döndürmen lazım kamerayı. Hı, döndür. Baksın bana. Kaldır biraz. Şöyle bak. Hop, tam bana bakması lazım böyle.
Hı. Evet böyle.
Evet.
Ben böyle, böyle konuşuyormuş.
Düne göre daha hafif galiba.
Who knows?
Şu an.
Şu an gözüküyor.
Ben konuşuyorum dedi.
Ha.
Telefon bu artık.
O telefon değil, o kameranın pili. Hop.
Alika.
<laughs> Bir de telefon bu artık diyor yani. Ben onu artık telefon kıldım.
<laughs> Aa, onlar çok pahalı şeylerdi.
<laughs> Bir saniye dur.
Alika.
Bak. Ne yazıyor bunun üstünde? Gel. Nerede, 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 nerede? Bunun üstünde bir yerde bat- bateri materi bir şey yazması lazım ya. Dur. Dur. Caution. Caution. Ha. Ko <laughs> Hop.
Sen konuşma.
Bunu veremem. Bunu veremem Doğacığım. Bu hayır, bunu veremem.
Bak.
Bu, bu pil.
Bak.
Hem de
Pili. Pili.
bunun sana pil olduğunu nasıl göstereceğim biliyor musun? Bekle. Bak şimdi. Bu ne?
Ne?
Kamera. Değil mi? Kamera nasıl çalışıyor? Pille. Değil mi? Elektrik alıyor pilden. Bak şimdi. Bak. Bu kameranın içinde de bunun aynısının yedeği var. Burası pil yeri. Bak o deminki de. Görüyor musun? Biri bitince diğerini takıyorum. Pil bunlar. Anlaştık.
Ben çekeceğim seni bununla.
Hadi bir tane sen tak bakalım.
İttir.
Ben çekeceğim.
Bastır. Tamam, sen taktın.
Ben çekeceğim.
Sen çekeceksin. Tamam, sen çek bakalım. Fotoğraf mı çekmek istiyorsun, video mu?
Video.
Video. Tamam, zaten bakalım.
Babasının kızı seni.
Onu çek.
O bomboş bir tramvay geçti. <laughs> Bom- bomboş.
Gerçekten.
Evet.
Ben bas.
E, işe gitme saati de geçti.
Ben
Saat kaç?
Dokuz buçuk.
Normalde bayağı dolu oluyor bu saat.
Bence insanlar iki yüz vakayı gördükten sonra iş değişmiş olabilir hepsi.
Ya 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 ya
İkiye katladı ya sayı.
Yok, zaten dün falan da bayağı boştu ya ortalık.
ya
Çok araba var etrafta. Herkes evinde olduğu o kadar belli ki sokağa bakınca akşam gibi sürekli.
Ee, park yeri yok hiç.
Dışarıya çıkmak istedim.
Doğacığım, dışarı baksana ne kadar kapalı bir hava var.
Hadi havaya
Nasıl kapalı hava yok? Görmüyor musun bulutları?
diyorum böyle.
Hmm. Bak sen, güneş geldi bir anda. Bak.
Sen mi çağırdın daha?
Bak bak güneşe bak.
Hey, look at this bridge! A bridge? There's a fish! Oh, look, there's another one!
So how do you like the new place?
Dad, it's perfect! Park oldu.
Var mı sıkıntı, boğaz ağrısı vesaire?
Elbise. Elbise oldu bu. Bak elbise olmuş. Anneanne bak.
Dışarı çıkıyor musun?
Anneanne bakar mısın?
Tamam. E sağlık ocağına bir gitsene yakındaki.
Anne elbise aldım. Bize mi aldı anne?
Annem hasta mı? Hayırdır? Nesi var?
Ya anne üç günden beri gripte kızım.
Gitti mi doktora?
Gitti canım, ilaçları verdi. Hatta bir ilaç yoktu şimdi eczaneden haber geldi.
Hı, hangi ilaç?
Tam ilaç da geldi.
Ne vermiş?
Ya soğuk al. E soğuk algınlığı kızım. Biraz da dediğin gibi psikolojik.
Tamam ne? Psikolojik korona.
Bak
Tabii. Sabahtan akşama kadar korona ile ilgili haber dinliyor.
Elbise oldu bu.
Başka hiçbir şey değil.
Bu kostümün elbisesi.
Ne elbisesi?
Kostümün elbisesi bu.
Hmm.
Ay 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 elbise mi? Ay vay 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 neler yaptı var.
Bu elbise. Kanadım açıyor. Şimdi. Uçuş tele, uçuş kelebek, uçuş havada, uçuş kelebek,
Üşüyor musun yoksa?
Uç uç kelebek.
uçuş kelebek, uçuş kelebek, uçuş.
İngiltere'de bir tane rapor yayınlanmış.
Hı hı.
Bütün bu işte mevzuyu değiştiren Imperial College diye bir yer. İşte şimdi onun ya en, en sonunda şunu söylüyor son paragrafında. Şu an diyor yani başka bir yol yok. Me- mecburuz yani suppression, yani baskı altına almaya virüsü.
Tiş,
O baskı altına almaya. Hı hı.
Evet ama diyor vurgulamak isteriz ki
tiş,
uzun vadede bu suppression'ın başarıya ulaşacağı kesin değildir.
tiş.
Bu konuştuğumuz konu değil mi? İyileşsek bile on dört gün evde kalsak bile sonra ne olacak konusu mu?
Yok yani onun dışında şöyle yani no public health intervention with such disruptive effects on society has been previously attempted. Yani daha önce böyle bir şey yapmadık. Dünyada böyle bir şey yapılmadı daha önce. Son, sonuçların ne olacağını bilmiyoruz diyor.
Evet.
Babam
Yani diyor ki bu kadar uzun süreli bir şeyin ee, toplum hayatına müdahalenin
dedi vardı.
ne sonuçlar doğurabileceğini bilmiyoruz diyor.
Var nerede?
Manyaklar çıkabilir mi demek istiyor?
Her şey olabilir yani işte.
Nerede?
Kendinize mukayyet olun diyor.
E tabii boşanmalar, şunlar, bunlar. Mesela annenle babanı ne kadar uzun süre aynı evde tutabilirsin ki?
<laughs> Durmuyor işte bak fabrikaya gidiyoruz. <laughs>
Çok bir.
O zaman biraz da müzik diyelim mi?
Evet.
Evet.
Dokuru. Dokuru.
Ne döküldü? Su döküldü.
Evet.
Biraz dikkatsiz miyiz?
Ne?
Biraz dikkatsiziz. Al bakalım sen de sil. Hı, kurula. Hı.
Ben buna havlu getireyim. Böyle de baş edilmez bununla. Ver. Gel bakalım silelim şurayı.
Kaç kaç kaç. Hayır.
Dodo. Gel yardım et. Sil bakalım biraz.
Bana da.
Al sil. Al bunu.
Sana getirdi baba.
Hı, sil bakalım.
Sen de al.
Sen döktün, sen sil canım yani şimdi ben de. Biraz yardım ettim zaten.
Sensin baba.
Yardım ettim ben sana zaten.
Ve havluda.
Hadi bakalım şöyle iyice. Hı? Tamamen kurusun. Tamam mı?
Tamam.
Şöyle bir üstünden geçeyim.
Tamam.
Bak böyle. Heh.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Bak görüyor musun? Ta nerelere kadar girmiş. Şu köşelere kadar girmiş su. Oraları hep kurulamak lazım. Yoksa çürür tahta. Evdeyiz biz de işte yani günlük ihtiyaç oluyor. Günde bir kere çıkıyorum işte. Şimdi çıktım. Bir eczaneye meczaneye gideceğim. Para çektim falan. Öyle mevzular. İyi iyi Doğa ya. Bir sıkıntısı yok. Sadece yani sıkıntısı var. Sıkılıyor. Yani. He? Evet tabii yani abi beş gün kreşe giden çocuk yani bir anda evin içine hapsoldu. Baya yani en çok onlar etkileniyor. Düzenleri değişiyor, anlayamıyorlar. Bir de yani çocuklar düzene bayılıyor abi, rutine. Rutinleri şa- tabii tabii rutinleri şaştığı zaman strese giriyorlar yani. Ama iyi, genel olarak iyi. Merve'ye çok sarıyor. Merve'nin işleri devam ediyor tabii yani bir yandan ama Doğa, Doğa mesela <laughs> gidiyor böyle üstüne çıkıyor. Merve, Merve iş yapıyorum diyor. Hayır iş, iş değil iş değil işte iş yapma falan diyor. İş bu anneciğim diyor mesela, bilgisayarı gösteriyor. İş değil bu, oyun oyun diyor mesela. <laughs> Yani.
Yani her şeyden oyun çıkarmaya çalışıyor işte şimdi. Ya onu düşündüm de abi artık yani. Ya bizim derdimiz şey değil zaten ya. Kapmak değil yani. Ben belki geçirdim bile, anladın mı? Hani bulaştırmayalım. O, o yüzden yani. Yaşlılarımız için seferberiz işte. Yoksa doğaya bulaşsa, bana bulaşsa ne olacak ki zaten yani. İnsanların yüzde sekseninde fark edilmiyormuş abi zaten. Evet evet yani hiç taşıyorsun semptomları, hiç hiçbir şeyin yok yani, anladın mı? Yani Ke- Kevin Durant'e baksana mesela yani şimdi Kevin Durant'e bir şey olur mu abi? Yani herifin vücudu hayvan gibi yani, sağlık fışkırıyor. E işte yani. Yani ha bizimkileri diyorsun. Ya biz e, biz de kötü değiliz ya o kadar, en azından iyi besleniyoruz falan yani. Vitamin, vitaminimiz falan tam yani. Abi böyle böyle kahvehanenin önünde oturup işte derisi sekiz kat olmuş hala sigara içen amcalar falan var ya. Onlara, onlara işte o televizyonda gördüğümüz şeyler onlara oluyor yani. Evet abi şimdi böbrek yetmezliği varmış, bilmem nesi varmış, anladın mı? Zaten vücut bir ayağı çukurda. Öyle olunca tabii yaş fark etmiyor yani. Öyle. Bakalım. İyi tamam. Öptüm ben de. Hadi bak. Okey, bay bay.
Kaplan uçuyor havada. Sağ sağ sağ. Ne var orada? Bir küçücük kaplan geliyor orada. Oh. Sağ sağ.
Yavaş ol. Kaplan ne yapıyor bizi?
Peki tamam, gelmesin.
Kaplan ne yapıyor bizi? Odaya gidelim anne.
Burada takılalım, telefonlarım var.
Ben bak burası.
Sen de konuş bak, şimdi de Şenur Hanım'ı arayacağım. Sırayla telefonlarımız var.
Gel bakalım.
Ne burada bir kağıt. Kağıt mı? Ne bu? Çok kuru bir yaprak mı? Ne bu ya? Tamam, atalım çöpe. Bu ağacın adı ne?
Ne?
Benjamin.
Hırsız mı?
Benjamin.
Mezun mu?
Evet, gel. Bunun adı ne?
Ne?
Yuka.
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 Yuka. Çok güzel.
Yuka.
Çok güzelmiş değil mi ismi?
Stoklar iyiydi Migros'ta yani öyle yağma şeyi kalmamıştı artık.
Yani şey biraz azdı, yumurta biraz azdı. Yani böyle şey değil tabii mesela yoğurt, moğurt yani onlar böyle hani dop dolu hali var ya, o halleri yok tabii yani. Hı? Okey. Teyzeler gelip gazete falan alıyor.
Ne cesaret ya.
Hmm, şey koymuşlar. Antiseptik koymuşlar Migros'a. Uy. Girerken hemen yapıştırdım böyle. Ya ama o kadar çok şeye dokunuyorsun ki yani. Şimdi Doğan'ın arabasını ittiriyorum. Antiseptiği şey yapıyorum. Sonra tek aynı yere dokunuyorum. Yani.
İşte şu, antiseptik anlık etkileme ondan sonra şey şuymuş mevzu.
Ha, kalıyor muymuş o?
Mesela doğanın arabasındaki koronavirüsü senin elinle temas ettiğinde yağ, tutunacak yağ bulamayıp yaşayamıyormuş.
Hı. Hı.
Yağlara tutunuyormuş virüs. Kolonya da aynı etkiymiş ona.
Hı. Uzun süreli bir etkisi var yani.
Ne saat ve şey olarak süresini bilmiyorum. Ne kadar sürede bir de, de şey yapılmalı.
Ha, tamam. Temizleyici değil, koruyucu bir şey anladığım kadarıyla o zaman.
Evet, mevcut olanı temizlemiyor, şey yapıyor. Ama bence eldiven daha etkili.
Bu çok, bu çok iyiymiş.
Anne şu balesi istedi.
Eldiven.
Şu balesi.
Tamam, açayım ben sana su balesi. Yani bayağı şey gördüm. Bayağı maskeli insan gördüm.
Yani bizim maskemiz var bu arada evde.
Yani gördüğüm insanların en az yüzde on on beşi maskeliydi diyebilirim. Hatta belki daha fazla. yirmi falan vardı. Beşte bir maske takıyordu galiba.
Maske için şunu söylüyorlar ama.
Evet yani. Ha, ha.
Faydası yok. Eğer hastaysan tak diyorlar.
Evet.
Bizim evde maskemiz var. Ta Doğan'ın emzirme döneminden kalma ama N doksan beş falan değil. Normal maske.
Ben o konuya hiç bakmadım bile yani. Duyuyorum N doksan beş de ne, ol, ne olduğunu anlamıyorum.
O gerçekten koruyor galiba. O tıbbi.
Ama bu, bu tarz maskelerin şeyi oluyor, bir kullanım süresi oluyor.
Tabii.
Bir nefes alma adedi var yani, onun son kullanma nefesi var.
Hı hı. Tabii. Tabii. Sanırım şu şey gibi olanlar N doksan beş.
Bilmiyorum.
Sen kalma.
Paten kayma.
Sen kalma.
Buz pateni mi? Yoksa
Buz pateni onu istedim.
başka paten de var biliyor musun sen? Buzsuz yapılan paten de var. Öyle bir şey izlemek ister misin?
Buz pateni.
Tamam. Peki tekler mi çiftler mi?
Takmaz.
Tekler mi? Abla mı olsun abi mi?
Abi.
Tamam.
Ay abi. Abi abi istedim ben.
Abi abla. İkisi birden mi olsun? Hı. Bu değil mi?
Hayır, bunu değildi.
Abi abla var işte.
Ama bu değildi.
Tamam, bu farklı. Ama olay aynı yani. Aynı şey yapıyorlar. İnsanlar farklı. Bir buna bak bakalım biraz. Bunlar daha farklı figürler yapıyorlar. Hı?
Anne anne beceremedi.
Ha, beceremedim ha.
İlk, ilkinde düştü abla ama ik,
Beceremedi.
Hmm.
ikincisinde yaptı değil mi Doğan?
Beceremedi.
Aa, düşmüş. Böyle.
Ya bu arada bizim korona odasında temiz çamaşırlar duruyor ama yapacak bir şey yok.
Benim odaya düşmüş.
Onlar başka nereye asacak?
Öğrencisini.
Zaten yani öyle çamaşırdan çamaşıra atlayabilen bir şey değil mi?
Evet, değil mi?
Yavaş yavaş böyle yayılıyor.
<laughs> Aldık.
Ne, N B L'yi biraz zor buldum. N B L'yi bayağı aradım.
Ondan mı aldın?
Hayır işte geçen yıl.
Hı. O çünkü depodan getiriliyor genelde sipariş.
Depoda da yoktu.
Hı.
Hmm.
Nerede anne?
<laughs>
Famous Cat şişmiş zaten. Ne varmış bunun içinde?
Ama daha
Gerçekten olsun.
Yok ki.
Ben aldım.
İstemedim. Hmm.
Al Doğacığım, koydum ben.
İstemiyorum.
Ben şunu toplayayım. Bu ışıkları aydınlatmaya çalıştım. Ama kumar hemen çöpleri atayım. Biraz yürüyeyim de. Şöyle sahilde yürüyeyim geleyim. Çok yorgunum.
Soğuk ama haberin olsun.
Ama çıkayım. Ya da çıkmayayım.
Burada yarın sabah
Doğaya parmak boyası almak lazım.
az biraz çık ya, bir şey olmaz. Ama sahile geçme bence.
Çıkayım çıkayım.
Bunu da alalım.
Üşürsün.
Hı hı.
Soğuk, soğuk yani.
Azıcık yürüyeyim geleyim işte buralarda.
Anne dinliyoruz.
Bir ihtiyaç var mı? Artık toparlanalım mı? O ıslak mendilin bir tanesini şöyle koy da ben sonra telefonumu sileyim bunu.
Kadıköy Belediyesi sürekli mesaj atıyor.
Kim?
Kadıköy Belediyesi. Kadıköy Belediyesi'nin şeyinden çıkamıyorsun. S M S grubundan çıkamıyorsun.
Anne, anne, anne de, annesini.
Kadıköy Belediyesi peşimizde. Antarktika'ya taşınsan da Kadıköy Belediyesi sana mesaj atıyor.
Hadi gel bunları toplayacağız Doğa. Sabah hazır olsunlar. Oyun için. Legolarını at bakayım bu kutunun içine.